Selamünaleyküm gençler. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord serverımız açılmıştır. Cross trade yani çapraz trade yapabilirsiniz. Muhteşem güzel bir sohbet ortamı vardır. Ondan sonra Roblox gruplarımızda güzel kıyafetler bulunmaktadır. İsterseniz videonun altında açıklama kısmı var. Oradan linklere ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.
Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni gelen Zebra Sonic'i alacağız. Girelim. Bugünün ikinci videosu. İki video oluyormuş yani birazcık kasılınca. Zebra Sonic. Ve hemen gidelim. Şimdi burada görevler var. İşte 600 saniye, 600 saniye boost kullan. 600 saniye 10 dakika, yani 10 dakika boyunca boost kullan diyor. Bunu bitirdik. 1000 tane orb topla diyor, yani şu bu puanlar şeyler var ya, onlardan topla diyor. Complete 5 race. Yani diyor ki 5 tane yarış tamamla. Real Green Points. Bu şey, bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu burada işe yarıyor. Yani buna mesela bindiğinde böyle yani hız falan bastığında bu işte bu şeye yarıyor. Zaten burada fotoğrafı da var. Yani bu raylarda böyle şey yapacaksın. Gideceksin. Şurada zaten yaptım 2-3 kere, zaten bu doldu direkt. 25 bin. Bunlar aşırı kolay kasılıyor da bunların süreleri çok yavaş kasılıyor. Puanları aşırı hızlı. Sonra son olarak da işte 500 tane canavar öldür. Ama şöyle bir şey var. Canavar öldür derken yani mesela ben bunlardan şey yaptığımda, bunlara vurduğumda, C'yi basınca bunu mu biliyormuş? Hiç bilmiyordum. Neyse. Bunlara şey yapınca, vurunca bana 3 şey geldi. Yani bunlardan da kasabilirsiniz. Veya daha fazla veriyordur, bilmiyorum. Ama ben bunlardan kastım hazır hızlıyken. Şimdi hemen alalım. 99 ve aldık. Hemen bakalım neredeymiş.
Nerede bu? <laughs> Bayağı eksiğim var ya. Hepsini tamamlamam gerek bunların. Şunlar zaten şu. Heh. Bunun mesela çıkmadı. Bu Rider's Shadow. Bu Pink Shadow falanlar herhalde. Bunlar renkli shadow şeyleri. Bu normal mi? Bunu alamadım ben. Buna girecektim, alamadım bunu. Bunu alacağız. <laughs> İnşallah. Bu hangisiydi? Bunu alamayız galiba. Bunu alamadık zaten, bu Prime etkinliği. Bunu yarın videosu gelir. Bu Şerif Knuckles. Şerif değil gerçi. Kaptan Knuckles. Bu da işte sezonsal kış etkinliğinden kalma. Yani benim şu an almam gereken 2-3 tane falan. Hop, giyelim ama. Zebra Sonic. Bekleyince böyle. Heh. Bekleyince böyle dövüşüyor sanki. Böyle dövüş gibi yumruk yapıyor. Oha! O neydi? <gasps> Çok güzel. Böyle koşuyor. Bu ne? Arkasından ne çıkartıyor öyle? Arkasından zebra çizgileri çıkartıyor resmen. Böyle şey. Hemen bir yarış girelim o zaman. Hazır gelmişken. Buradan hemen profilini göstereyim ben. Profili böyle. Ama oha yani bu ne? Bu çok güzelmiş. Pardon. Bu çok güzelmiş ya bu. Ana sıkıştık. Dur. Dur yaparız. Ve yarışı mı beklesek? Evet, bence yarış bekleyebiliriz aynen. Hadi. Heh. Oraya giriliyor da oradan çıkılmıyor işte. Yani mesela saklambaç oynayacaksınız, orası mükemmel bir yer böyle arkadaşınızla oynarken. Ama işte girildiğinde çıkılabilen bir yer lazım. Böyle bir yer vardı. Kaldırdılar mı bilmiyorum. Gerçi hatırlamıyorum ben yerini tam da. Bir ara ben girmiştim oraya. Çıkılabiliyor, çıkıldığında tekrar girilebiliyor ve gözükmüyor. Duvarın içi. Hani duvarın içinden çıkabiliyorsun. Duvarın içinden çıkabiliyorsun. Ama yani çıkıyorsun sonra tekrar giriyorsun falan. Çok böyle değişik bir yerde de kaldırdılar büyük ihtimalle ya kaldırmadılar bilmiyorum.
Ve şu anda buna karşı da yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim. Çünkü aklımda bildiğim yerler var. Mesela buradan atlıyorsunuz. Hop şuraya uç. Buradan da böyle. Robottan daha akıllıyım. <laughs> Çünkü yapılabilir. Oradan hız aldıktan sonra boost basabiliyorsan birazcık da olsa geçebiliyorsun oraya doğru ve direkt tüm şey bitiyor. Buranın üstünde de gücünü şey yapmasın diye, böyle hızını bitirmesin diye o zıplama şeyleri var. Ama arkadaşlar onu yapmak biraz zor. Çünkü sürekli zıplamaya şey yapmanız gerekiyor ki oradan hemen aşağı insin. Veya ekranı oraya doğru ayarlayabilirsiniz de o zaman karakterin yönü değişebilir. Hemen bir açılsın. Uhu, 14 puan. Burada da yeni video için kalsın o işlemleri. Bu çıkmıyor. Bu hiç çıkmıyor. Bak. Şu bile çıkar ama bu çıkmaz. Aynı şansım aynı. İlla 100 tane mi açalım ya? Nasıl yapalım? 100 tane açamam ki ben. Bu hardcore modu deneyeceğim ben. Normal modda varsa normal modu da denerim. <laughs> Normal mod daha kolay ya. Normal modda çıkartmayı denerim, olmadı. Yoksa eğer çark ödüllerinde zor modda kasacağız. Zor modun bir tane jeneratörü o şeyse 7,5 milyon cana sahip. Eggman 75 milyon cana sahip. Ve en fazla yani benim vurabildiğim şey sayı 18 milyon muydu? Yok. Yani 18.750, yani yüksek 18 milyon falan. Ama 8 milyon yok, 8 milyon değil, o zaman çok uzun sürüyor. 18 mi? Bilmiyorum. <laughs> Hatırlamıyorum ama o civarlarda bir şey. Yani gene boss'u hızlı kesiyorum. Ve ben şeyi değiştirdim. Bu boss kesme takımı. Çünkü bak bu 150 bin. Fuse yaptım ben bunu. Zorladı. O yüzden şu an benim param böyle normalde 2 milyara yakın olan parayı 900 bin çarçur ettim sırf şunun için. Fuse yaptım. Fuse'u da fullledim. Hani daha fazla gitti. Ondan sonra bu 1800 Yani bu da fazla vuruyor. Bu az vuruyor ama vurabilen tek şeyim olduğu için bu. Yani yüksek vurabilen. O yüzden o var. Ve bayağı bir peti sildim gereksiz olan. Şu multi seçeneği mükemmel bir şey. Ve alıyorsun tüm gereksiz petlerini, şeylerini, izlerini siliyorsun. Mis gibi yerin açılıyor ya. Biz bunu oyunun başından beri bekliyoruz ya. Bunu fuse'lasam. <laughs> Bu da çok vuruyor. Kaç bu? 300 bin. Of. 3 yok. Neyse, kafalar karıştı iyice. Ama bu fazla vuruyor. Bunu diğerleri ilk başta ben bunu kullanıyordum. Sonra dedim bunu bir fulleyeyim, bir baktım bu daha yüksek, tamam bunu da kalsın. Bunu fuse yapabilseydim aşırı güçlü bir şey olurdu yani. Bu zaten normal haliyle 300 bin ise fuse'da 1 milyona rahat çıkar yani. Öyle güçlü bir şey. Yani bayağı güçlü ama yapacak bir şey yok. Elimde 5 tane yok ki. Ve fuse için şey gerekiyormuş. Ben bunu sonradan öğrendim. Fuse için tüm karakterlerin, yani tüm petlerin veya izlerin hepsi son level olacak. Yok ya. Restar zaten şey zaten Restar beleş gökten yağıyor hatta. Aynen. O yüzden beleşe yapabiliyoruz. Hadi Restar'a geçtim. Coin nasıl kasacaksın? Yani bir tane şey tree'yi fulllemek için bayağı coin gidiyor. 20 milyon falan. O da bir leveli için. Bazıdan. Hani genelde legendary olanlarda ama normallerinde de gittiği bayağı var. Yani mesela ben bu pet'i fullerken ben şu pet'i fullerken mesela 4-5 tane yapacağım ya. 5 tane yaparken şu oldu. Birinciyi yaptım, baktım parama düşmüş biraz. İkinciyi yaptım, tamam. Yavaş yavaş bir bitiş noktasına geliyoruz. Üçüncüyü yaptım. Gene hala var ucunda şöyle bir 1 milyar 300 falan var. Bir tane daha yaptım. Dördüncü falan. Az kaldı. <laughs> Bitiyor sandım. Son saniye. Oldu. Sonra yani fuse'le şey yapınca burası 1 milyar kaldı. Yani biz 1 milyar 800 olduğunu düşünürsek, burada 1 milyar 800 var olduğunu düşünürsek, sırf bir fuse pet'i yapıp fulllemek için 800 milyon coin gitti. Aşırı fazla ya. 800 milyon ne? Yuh. Çüş. Aa.
Onu kasmak sıkıntı ama petlerinizi sıfırlamadığınız sürece zaten bazı petlerin gücü başka petlere geldiği için benim petlerim sürekli güçlü oldu yani. Bir de bende eski fuse petler de var. Onlarla da daha da güçlü oldu. Böylece <laughs> oyunu yendi. 25 level gayet yeterli yani. Şu son zamanlarda bazen baktığımda gerçekten çok pahalı yani. Bir kere red coin her 5 levelde bir geliyor zaten. 5 levelde bir soruyor işte Red Star ve bu kadar altın vermeye hazır mısın diye. Red Star kolay değil. Red Star zor. Çünkü mesela burada artı 500. Tamam, güzel bu. 500 veriyor ama ya her şeyden de almıyorsun ya. Şu neydi? Dur, açarsam bulacağım ha. Mesela buradan 60 alıyorsun. Bunlar veriyor mu bilmiyorum. Bunda 10 alıyor. Bunlar da veriyorsa işte. Yani buradan bir 100-200 falan geliyordur en fazla. Bu da az yani. 50 falan diyor bir tane şey için. 50 diyoruz, daha sonra daha da yükseltiyor, daha da yükseltiyor. Yani bayağı kasmak gerekiyor. Ben de nasıl olduysa oldu, böyle bu kadar birikti. İşte yani sıfırlamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.